Merhaba sevgili çocuklar. Bugün Hanım Kızı adlı tekerlemeyi sizinle beraber okuyup hem okumamızı hızlandıracağız hem de güzel bir tekerleme ezberleyeceğiz. Hanım Kızı. Çan çan çikolata. Kırmızıyı takip ediyoruz. Hani bize limonata? Limonata bitti. Hanım kızı gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik pabuç alacak. Terliği papucu ne yapacak? Düğünlerde şıngır mıngır oynayacak. Şimdi bir kere melodisiyle ben size söyleyeyim, sonra siz okuyacaksınız. Çan çan çikolata, hani bize limonata, limonata bitti, hanım kızı gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik papuç alacak. Terliği papucu ne yapacak? Düğünlerde şıngır mıngır oynayacak. Şimdi okuma sırası sizde.
Peki bir kere yine melodik olarak tekrar edelim beraberce o zaman. Hanım kızı, çan çan çikolata, hani bize limonata, limonata bitti, hanım kızı gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik pabuç alacak. Terliği pabucu ne yapacak? Düğünlerde şıngır mıngır oynayacak. Siz de bol bol tekrar edin, ezberleyin ve bir kere de defterinize yazmanızı tavsiye ederim. Sevgili çocuklar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.